hastasıyız dede. Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Harmanın Baba nerede çarşafın? Gördüğüm bu paketler benim dermanım Hoppa yavaşça açıldı fermanım Sakın kaçma buraya gel la kezbanım Adana çocuğu Aga şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka 01 korkumuz dinle Yazmak için yine yuttun bence Hey torbacı bana versene borç Olmaz malları peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyor. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mı neşemiz yerinde Size ayrı tripte bense düşüşte